Kıymetli misafirlerim, değerli basın mensupları, Şanlıurfa Gençlik Vizyonu Derneği Başkanı olarak Mustafa Fakir ve Şanlıurfa Gençlik Vizyonu olarak bugün ilkini gerçekleştirdiğimiz bir toplantıya sizlere davet ettik. Geldiğiniz için, teşrif ettiğiniz için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Günümüzde biliyorsunuz Şanlıurfa Gençlik Vizyonu Derneği olarak biz Şanlıurfa'da faaliyet gösteren yirmi yedi tane dernek, dernekle birlikte çalışmalar yapan bir sivil toplum örgütü teşkilatıyız. Bu toplantıyı yapmamızın amaçlarına gelince Şanlıurfa'daki Gençlik Vizyonu olarak her siyasetçiyi dinlemeli, fikirsel projelere katkıda bulunarak makul, akla, mantığa uygun milletimize, devletimize en iyi şekilde hizmet edecek siyasi çalışmaları destekleriz. Şanlıurfa gençliği girişimci, vizyoner, fikirsel, düşünsel anlamda çalışmalar yaparak gençliğin önünü açar. Malumunuz sekiz yüz bini aşkın Şanlıurfa gençliğinin önümüzdeki seçimlerde katkısı çok olacaktır. Bununla ilgili Şanlıurfa'da bulunan gençler de e, hakkı olarak muhtemelen seçilecek olan Cumhurbaşkanı aday ve adaylarına, siyasilere bazı konularda yetkili en iyi lider hangisidir bunun kararını vermeye çalışacaklardır.
Ya bu
Bu anlamda birincisini düzenlediğimiz bu çalışmamızın konuğu olarak Sayın Yaşar Aydın Bey'e teşrif ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Sözü kendilerine
Ben teşekkür ederim. Gençlerin sorunlarıyla uğraşmak, bunlarla meşgul olmak dünyanın hem en keyifli hem de meşakkat isteyen, sorumluluk isteyen zor bir iş. Ben bu meseleyi biraz bilirim çünkü gençlik yaşı, yıllarından itibaren çeşitli siyasi hareketlerin içerisinde Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. Gençlik kollarını örgütledim, teşkilatlandırdım. Onlarla teşviki mesaim çok oldu. Onların ne düşündüklerini, gece hayallerinin ne olduğunu çok iyi bilirim. E, dolayısıyla Mustafa Bey'e başarılar diliyorum. Zor ve keyifli bir iş.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
E, ben Onur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıyım. Bir dönem Demokrat Parti'ye genel başkanlık yaptım. Demokrat Parti'nin genel başkanlığına ben davet üzerine gittim. Bana o dönemin genel başkanı Korkut Bey e, bizi davet etti. Ben Enstitü Genel Başkanı iken, Anadolu İktisat Enstitüsü Genel Başkanı iken, işte Tayyip Bey hapishanedeydi o zaman. Çıktıktan sonra Demokrat Parti'nin genel başkanı olacak. Gel ben seni Ankara İl Başkanı olarak atayım dedi. Ben bu davet üzerine gittim. Yoksa benim <coughs> Demokrat Parti ile ilgili bir geçmişim yok. Ben Nizam Alem Ocakları'nın kurucularındanım. Kuruluşunda görev almış birisiyim. Dergahta bulundum. Hak Yol Vakfı'nın gençlik kollarında bulundum. Demokrat Parti'nin Ankara İl Başkanlığı ve Genel Başkanlığı'nı yaptım. on iki yıldan beri Türkiye'yi karış karış geziyorum. bin dokuz yüz doksan üç yılında oluşturmuş olduğumuz Onur Hareketi, Onur İttifakı'na dönüşmüş durumda. E bizim yolda olmamızın bir sebebi var. Yani bizi yollara e, sürükleyen, bizim İl, il, ilçe ilçe bizi gezdiren bizim bir davamız var. Bize bunu zorunlu kılan bizim bir prensibimiz, bir ilkemiz, itiraz ettiğimiz şeyler var. Birisi, biz iki tane soruyu sorarak yola çıktık. Birincisi, bu ülkenin evlatları bizler Cumhuriyet kurulduğu günden beri neden açız? Çok enteresan bir şey. Yani Cumhuriyet kurulduğu günden beri ben on üç yaşındayken ülkeyi yönetenler, siyasiler sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz, dar bir dönemden geçiyoruz, kemer sıkalım diyorlardı. Ben elli yaşına geldim, hala aynı şeyi söylüyorlar. Ben on üç yaşındayken bu ülkede kan vardı, gözyaşı vardı, kaos vardı. Ben elli yaşına geldim, hala kaos ve kan var. Hala huzur yok. Ben elli, on üç yaşındaydım. Sisteme itiraz edenler, açlığa, yokluğa itiraz edenler vatan haini damgası yiyordu. elli yaşına geldim, aynı damgayı yiyor. Ondan evveli de var. bin dokuz yüz otuzlarda, kırklarda da aynı damgayı yemişler. İtiraz edenler o zaman da vatan haini damgasını yemiş. O zaman da İstiklal Mahkemelerinde can vermiş. İstiklal Mahkemeleri dönüşmüş devlet güvenlik mahkemelerine. Yine ağabeylerimiz işkence görmüş, can vermiş, idam sehpalarına çekilmiş. E, devlet güvenlik mahkemeleri dönüşmüş özel yetkili mahkemelere. E, yine biz can vermişiz. Ya bu kader mi? Açlık, yokluk, sefaletsizlik bu ülkenin çocuklarının kaderi mi? Oysa bizim dedelerimiz biz huzurlu, başı dik yaşayalım diye bir vatanı inşa etti. Bizim torunlarımız onurlu, başları dik yaşasın diye canlarını feda ettiler oysa. E ondan sonra ne oldu? Maalesef ondan sonra sistemi dizayn edenler, bizim hayallerinde oluşturdukları devletin içerisinde bizim bir yerimiz yoktu. O yapının içerisinde bize bir iş, yer bulamadılar. Buldukları yer şuydu bizim için. Tespit ettikleri yer, bizi konumla, konumlandırdıkları yer şuydu. Çiftçisin, işçisin, askersin, öleceksin. Bitti bu kadar. Yönetici olamazsın, idareci olamazsın, zengin olamazsın, karar verici mekanizmanın başında olamazsın. Şey var, mevcut Cumhuriyet'in ilk yıllarının meşhur bir valisi var. Adı Nevzat Tandoğan. Müthiş bir vali. Araştırıp bakmanızı isterim gençler. Bu vali dönemin gençleri bir, bir şeye tepkide bulunuyor. Bir olaya, bir meseleye, yani yaşadıkları e, haksızlıkla ilgili bir tepkide bulunuyor dönemin gençleri. Vali ayağa kalkıyor. Vay, nasıl olur da bu gençler böyle bir tepkide bulunur. Yıl bin dokuz yüz otuzlardan bahsediyorum. Gençlerin sorgulandığı yere bizzat kendisi gidiyor vali. Diyor ki, kullandığı ifade aynen bu. Tırnak içerisinde. Hiç abartmadan söylüyorum. Siz diyor, affedersiniz hayvan Türkler, öküz Türkler diyor. Siz diyor, siz nasıl olur da itiraz edersiniz? Sizin göreviniz belli diyor. Yönetmeyi biz biliriz diyor. Sizin göreviniz belli. Siz sadece asker olursunuz, çiftçi olursunuz ve işçi olursunuz. Bize biçtikleri rol bu. Biz bu biçtikleri role itiraz ettiğimiz için hain damgası yedik. İtiraz ettiğimiz için aç kaldık. İtiraz ettiğimiz için ağabeylerimiz aracına işkence gördü. Mevzu, mevzu bu kadar basit. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Bizim yaşadığımız acıların sebebi sistemin bizi adam yerine koymaması. Gelen giden arattı bizde.
Bugüne kadar gelen siyasetçiler hep giden arattı. Giden rahmet okuduk biz. Ben yirmili yaşlardaydım. O zamanki yöneticiler, siyasiler, iktidarlarla ilgili derdim ki ya bunlar ölürse Türkiye'nin sorunlarının yüzde yetmişi kendi kendine ortadan kalkar derdim. Yüzde yetmişi. Şu anda benim yüzde ölürse yüzde yetmişi ortadan kalkar dediğim siyasi liderleri şu anda rahmetle anıyorlar. Ne kadar büyük siyasi adamlar diyoruz şu anda onlara. Niye? Çünkü gelen giden aratıyor. Haksızlıkta, zulümde, adaletsizlikte her gelen gideni aratıyor. Çünkü biz onların projeksiyonunda yerimiz yok bizim. Onların projeksiyonuna bir türlü giremedik. Onlar yani onlar sadece kendi evlatlarının karnı acıktığını sanıyor. Kendi çocuklarının elbiseye ihtiyacı var. Kendi çocuklarının arabaya ihtiyacı var. Kendi çocukları iyi yaşayabilir. Ama bizim karnımızın acıktığının farkında değil onlar. Bizim havayla beslendiğimizi sanıyorlar. Havayla beslendiğimize inanıyorlar buna bile. Çünkü itiraz ettiği zaman diyorlar ki ya bu hain niye itiraz ediyor diyorlar ya. Daha ne istiyorsun diyorlar. Yani bir, bir lokma ekmek bulabiliyorsun ya, daha ne istiyorsun? Ama sen pirzolanın kemiğini yüz euro ile tutuyorsun ama sen. Onunla beraber atıp yakıyorsun ama sen. Sen öyle tutuyorsun ama. Sen ben tamam kuru ekmek yiyorum ama sen de o kemiği öyle tutuyorsun ama. İşte benim itirazım o. Dolayısıyla bugün buradayım. Bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hangi meseleyle ilgili? Neyi öğrenmek istiyorsunuz? Benim Türkiye'ye geldiğim zaman sizin hayalinizde olan, çözümsüz olarak gördüğünüz, bugüne kadar çözülmemiş, kangren olmuş hangi meseleyi sormak isterseniz açayım. Tekrardan Mustafa Bey'e ve siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Herhalde önce kahvaltı yapacağız, sonra soru cevap olacak. Ben sözümü burada kesiyorum.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Ee, bize sahada ne görüyorsunuz onu soralım.
Evet, e, sahada toplumun sıkıntısı şudur: adalet. Toplum kafasını herhangi bir meseleyle sıkıntı yaşadığı zaman kafasını vurabileceği, danışabileceği, şikayet edebileceği, sırtını yaslayabileceği, gerçekten buraya gittiğim zaman hakkımı alabileceğim diyebileceği bir merciyi bulamıyor artık toplum. Bu herkesin için geçerli. En büyük holdinginden sıradaki çobanına kadar her birisi aynı şiddetli adaletsizlikten sıkıntılı. Holding başkanının, yönetim kurulu başkanının bacakları titriyor korkudan. Acaba bana bir iftira atarlar da işte savcı, mavcı, hakim, mavcı gönderirler, malımın yarısını elimden alırlar mı? Borsalar kuruldu biliyoruz. Bu borsalar ne işe yaradı? Bu borsalar iş adamı, iş adamlarını yağmalamak için.
Adamın dedesinden babasından kalan malı zorla, zorla kandırarak, tehdit ederek, iftira atarak, kumpas kurarak zimmetlerine geçirdi. Geçirmeye de devam ediyorlar. Dolayısıyla toplumun birinci sıkıntısı adalet. En önemli mesele. E Türkiye'de biraz önceki sorduğunuz soru, diğer ikinci soru. Biz yahu arkadaş, yani bu kadar mı, bu kadar mı bir şeysiniz siz ya? Ne söylediğinin farkında değil. Özellikle olur. İşte bölünebiliriz de. Şöyle de yapalım. Baban mı kurdu bu ülkeyi? Neyi bölüyorsun, neyi parçalıyorsun? Yetmedi mi Kürtlerin çektiği acı? Yetmedi mi öldükleri? Yetmedi mi acı çektikleri? Senin gibi kansızlar, senin gibiler belli koltukta oturacak, senin eşin sevilecek diye. Yetmedi mi? Yazık değil mi? Utanmıyor musunuz? O Kürtlerin yüzüne nasıl bakıyorsun sen? Özellikle olabilir, şu da olabilir, bu da olabilir. Ne olacak? O çocukları, o anneleri nasıl büyüttü? Yazık günah değil mi o çocuklara? Yazık günah değil mi daha biz öldük, tükendik, bittik biz. Türk'ü Kürd'ü birbirine kırdırdınız. Siz koltukta oturacaksınız diye biz öldük. Utanmadan, sıkılmadan bunları gördüğümüz zaman yuh diyelim bunlara, sadece yuh yuh. Öte dur diyelim, öte dur. Öte dur. Öte dur. Bizden uzak durun. Uzak durun. Aynı şeyi Devlet Bahçeli için de söylüyorum. Aynı şeyi Recep Tayyip Erdoğan için de söylüyorum. Aynı lafları. Birebir. Aklımız oyun oynama devri bitti. Ben meydanlardayım. Ben elli yaşındayım. Ben hayatımda seçim kaybetmedim. on iki yıldan beri gece gündüz çalışıyorum. Ben imzayla adayım. Ben milletin imzasıyla adayım. En az iki milyon imzayla da Cumhurbaşkanı adayım. İmanınız kadar emin olun. Bir tane bürokrat bırakmayacağım. Bir tane o bürokratların hiçbirisi bana oy vermez. Hiçbirisi. Ne daire başkanı bırakacağım, ne genel müdür bırakacağım, ne vali bırakacağım, ne emniyet müdürü bırakacağım, ne dış işlerinde çalışan personel bırakacağım, ne büyükelçi bırakacağım. Tamamını alacağım görevinden. Yüzde yüzünü alacağım. Efendim şöyle iyi böyle iyi. İyisi de kendine iyi. Niye konuşmadı o zaman o koltukta otururken? Niye itiraz etmedi? Niye haktan yana durmadı? Niye adaletten yana durmadı? Niye o zulmün parçası oldu? Bana çektirilen, bize çektirilen acının manevrası oldu bunlar, manevrası. Hepsi gidecek bu koltuktan. Hepsi gidecek. Liyakatlı, ahlaklı, işini bilen insanlar gelip gelecek. Bu toplumun bilgili çocukları artık dışarıda kapasitesiz. Çocuk gece gündüz çalışmış, dereceler yapmış, temizlik şirketinde paspasçı. Öbürünün çocuğu üniversite diplomasını nereden aldığı belli değil. Nasıl okuduğu belli değil. Nasıl bir noktaya geldiği belli değil. Orada yönetim, daire başkanı, genel müdür, yönetici, yönetim kurulu başkanı, yönetim kurulu üyesi. Bu devlet yıkılmak zorunda, zorunda. Adaletten uzaklaşan devlet yıkılır, yıkılır.
Şeyh Edebali öyle diyor. Ben tarihteki tüm devletlere baktım. Hepsine. Defalarca okudum. Dersime çok iyi çalıştım. Adaletten uzaklaşan devletler dağılmak ve yıkılmak zorunda. Şeyh Edebali da öyle diyor. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın diyor. İnsanı yaşat. Sen insanı kapının önüne koyarsan, doğru adamı döversen, doğru adamı azarlarsan, doğru adamı aç bırakırsan, zalimi desteklersen, zalimi översen, zalime makam ve mevki verirsen, orası yıkılır, yaradan sevmez. Ahlar yukarı çıkar. Bu toplumda, bu toplumun dörtte üçü her gün ah ediyor, ah. Kimse kimseyi kandırmasın. Çaresizlikten diyorlar ki iki tane, iki bloktan Cumhur ve Millet İttifakı'ndan bir tanesine mahkum ettik bunları. Yok öyle ya ama. Ha biz varız işte. Biz varız işte.
Başka, başka sorusu olan var mı?
Evet, başka sorusu olan varsa da alalım.
Başka soru soru var mı arkadaşlar?
Her soruya bu kadar e, uzun cevap verirsen Sayın Genel Başkanım.
Evet, evet. Şimdi İngiltere'de bir devlet var. Değil mi? İngiltere denen devletin fabrikaları, işletmeleri var. Bu İngiltere denen devlet çok da uyanık bir devlet. Böyle saf falan değil. Zeki bir devlet, akıllı bir devlet. Şimdi bu devlet Suriyelileri ucuz işçiyi kendi ülkesine almak istemiyor. Yani almıyor. Onun ucuz işçiye ihtiyacı yok. Ama bizim uyanıklar hemen alıyorlar. Niye İngiltere almıyor da sen alıyorsun? Yani İngiltere firmaları ucuz işçi var diye Çin'de, Tayvan'da, Hong Kong'da fabrika kuruyor. O kadar sermayeyi alıp oraya gönderiyor. Bak ucuz işçi var diye. Ama Suriyeli'yi, Kenyalı'yı, Somalili'yi, Iraklı'yı ülkesine almıyor. Niye almıyor biliyor musunuz? Çünkü demografik yapının bozulması çok büyük bir tehlikedir bir ülke için. Bir devlet için en önemli sıkıntı nüfusun dengesinin bozulmasıdır. Bir ülkede nüfus dengesi çoğunluğu başka bir nüfusun eline geçtiği an orada bitmiştir iş. iş. Türkiye'de şu anda Urfa dahil, Antep dahil, Kilis dahil, İstanbul dahil böyle en az on üç on dört tane il sayarım. Bundan üç dört sene, şimdi bazıları şimdi, bazıları da üç dört sene sonra Suriyeli bir adam belediye başkanı adayı olursa belediye başkanı seçilir. Bundan on beş sene sonra da yüzde elliyi geçer. Dolayısıyla tek kurşun atmadan adamlar burada artık bulunur. Çok basit. Şimdi bizim yöneticilerimizin şöyle bir saflığı var. Bizim yöneticilerimiz çok rahat şunu söyleyebiliyor. Mesela arabayı yüz seksen kilometre hızla götürüyor, duvara vuruyor. Ondan sonra diyor ki beni kandırdılar diyor. Şimdi çözüm sürecinde beni kandırdılar dedi. FETÖ meselesinde beni kandırdılar dedi. Suriye meselesinde beni kandırdılar dedi. İlk baştaki olaylar. Şimdi yarın bir gün derse ki ya ben hata yaptım, beni kandırdılar, ben bu Suriyelileri aldım dediği anda bizim artık öldüğümüz andır o. Öldüğümüz andır. Onun öldüğümüz. Onlar zaten bana oy vermeyecek. Dolayısıyla bilsinler benim ne yapacağımı da. Ben ama bu işe Zafer Partisi'nin genel başkanlığı gibi bakmıyorum. Etnisite kimliğiyle bakmıyorum. Ben devletimin geleceği açısından bakıyorum. Bu milletin huzuru açısından bakıyorum. Ben yaratılan herkesi yaradandan dolayı çok seviyorum. Herkes çok kıymetli. Nuruyuz biz, ondan bir parçayız.
Ondan bir parçayız. Ondan dolayı çok kıymetli hepsi. Ama ülkemin geleceği açısından ben korkuyorum. Sıkıntı. O yüzden memleketlerine gidecekler.
Teşekkür ederiz. Ee, son
Başkanım altılı
Hem koordinatör hem de bilgisayar eğitmeni olarak orada katıldığım zaman oradaki tehlikeyi şöyle gördüm ki iki bin yirmi ikide oranın e, sanırım valisi açıklamıştı. Doğum oranı Türk.
Hepsi benim için kıymetlidir ve çok değerlidir. Ama ben bu ülkeyi kuran Türkler ve Kürtlerin nüfus olarak azınlığa düşürülme hamlesini görüyorum, biliyorum, tezgahın farkındayım. Çok büyük bir hamle yapılıyor. Ama ben buna fırsat vermeyeceğim. Herkes izin verse benim tepkim bu masada oturur gibi olmaz. Ben hazırım, hazırlıklıyım, hamlelerini görüyorum. Çankırı'nın Çerkeş ilçesinde niye Suriyeli olduğunu, niye Su, e, Sudan'dan adam getirilip yerleştirildiğini birisinin bana izah etmesi lazım. Mantıklı bir şekilde izah etmesi lazım. Şimdi Türkiye'de şimdi nüfus yorumları yapılıyor. İşte on beş yirmi sene sonra Türkiye'de, Suriye'de, Irak'tan, oradan buradan gelenlerle Türkler ve Kürtlerin nüfusu Arap nüfusunun altına düşüyor. Şimdi bu başka bir şeye dönüştü bu şimdi o iş. İşte bu iş artık başka bir şeye dönüştü.
Buyurun.
Ben bu iktidarı hiçbir zaman, hiçbir dönem milli ve yerli görmedim zaten.
Merhaba.
Tabii bir adam sürekli millilikten, sürekli yerlilikten bahsediyorsa onu iyice bir kurcalayın. Bak ben hiç bahsediyor muyum? Bahsetmiyorum. Ama, ama bak bildiğimi söyledim. Birecik'i biliyorum, Çerkeş'i biliyorum, Batman'ımı da biliyorum, her tarafını biliyorum. Oralara Suriyelilerin nasıl yerleştiğini biliyorum, nerelerde oturduğunu biliyorum. Meselenin nereye doğru erişeceğini de biliyorum. Hazırlık yapıyorum. Bununla ilgili hazırlıklıyım.
Peki Sayın Genel Başkanım, lafınızı böldüm.
Biliyorum. Hatay'ınla ilgili hamlenin nasıl olacağını